2-0'dan sonra, 3-0'dan sonra oyundan kopmadı. Onların sahasında kalarak onları oraya mahkum etti. Ama bir hafta evvel öyle olmadı. Bir hafta evvel çok zor bir maç oldu. Hatalı hocaydı orada. Oynatmadı, Fred'i oynatmadı. Oturuyordu orada. İrfan Can'ı oynatmadı. O da oturuyordu. Şimdi ne oluyor o zaman? Öyle olduğu zaman da abi senin görevin yenilik yapmak. Teknik direktörün ilk görevi budur. İlk görevi, elinde iyi adam varsa yenilik yapacaksın. O kadar. Basit hiç. Üst tarafı hikaye. Sonra Ferdi'yi bıraktı Fenerbahçe takımı. Çok büyük paraya bıraktı. Tamam.
İyi para abi.
Tamam, çok iyi para ama çok iyi bir oyuncusunu kaybetti. Öyle iyi bir oyuncusunu kaybetti ki.
Abi 40 milyon euro yapma kurban olayım. Dünya para ya. Bir küsür milyar abi.
Sevgili abi, tamam ama bak ne söylüyorum ben sana. Fenerbahçe takımı o çocuk oynadığı zaman 12 kişi sahaya çıkıyordu. Kim ne derse desin. O çocuğu yani şöyle söyleyeyim, tutmak için önüne bir adam koyuyorlardı. O adamın arkasına da bir adam koyuyorlardı. Öyle bir adamı verdik. Tabii ki çok iyi para.
Değerli bir oyuncu ya. Mükemmel bir oyuncu yani.
Çok mükemmel.
Yani
Çok mükemmel. Kim gelecek onun yerine?
sürati, top sürüşü, şutları, iki ayağını güzel kullanıyor.
Ve her maçta Ferdi'yi konuşacak Fenerbahçe taraftarı. Bak göreceksiniz. Her maçta. Olsaydı Ferdi böyle olurdu. Şunu yapsaydı bu olurdu. Çok iyi bir adam veriyorsun çünkü.
Veriyorsun ama oraya Oosterwolde var. Osayi Samuel koyabilirsin.
Onun görevini yapar mı acaba?
Mert Müldür var. Biraz sıkıntı olacak.
Ya bek görevini yapsın yeter abi.
Abi Türkiye Ligi'nde Ferdi'ye ihtiyaç var Allah'ını seviyorsan ya.
Kimi koyacaksa oraya.
Abi çok iyi adam be. Ve çok iyi oynadı Fenerbahçe takımında.
İşte Türkiye'den gittiği için zaten 35 milyon euro.
Baba canlı canlı.
Adam İtalya'dan gitse
40 küsür milyon. 35 değil.
neyse 40 diyelim.
İnan bana. 40 küsür milyon.
İspanya'dan gitse bugün belki 150'leri konuşuyor olacak.
Canlı canlı babacığım 40 milyon ya.
Doğru.
40 milyon baba ya, ne yaptın ya?
Helal olsun.
Oh, oh.
Rekor kırdı Türkiye'de mi? Rekor kırdı.
Rekor.
Evet evet.
En son kim gitti Galatasaraylı o sağ bek? Ama o yabancı. Türklerde rekor kırdı.
Kırdı.
Türk oyuncu olarak.
Tabii.
Arda bu paraya gitmedi.
Çok yakın bir arkadaşım söyledi ya.
Helal olsun.
İtalyan U21 takımının sol bekini İngiltere 55 milyon euroya almış. Yani adamda çok böyle vasıfları yok. Sırf İtalya'dan gittiği için.
Gör.
Ferdi bugün Fenerbahçe'den değil, atıyorum Hoffenheim'dan gitse, Dortmund'dan gitse, Rayo Vallecano'dan gitse bu rakamı 3 haneleri görür.
Doğru. Çok farklı parayı. Doğru söylüyorsun.
Serhat.
Ama Türkiye'den
Babişkom 40 milyon euro, 1 milyar 476 milyon TL.
ya az abi az yani.
Büyük para. Büyük para abi, ne diyorsun?
Sana göre büyük para. İnan İngiliz kulüpleri için para değil bu.
Ya Manchester United'ın sen her sene attığı parayı, çöpe attığı parayı görsen
Ya rekor. Ya Türkiye'de oğlum. Türkiye'de rekor bir şey bu ya.
abicim böyle Gökmen abicim böyle hünerli bir adamın aslında daha büyük paraya gitmesi gerekirdi. Onu demek istiyorum.
Doğru söylüyor.
Adamın çok meziyeti var çünkü.
Tabii hiç adamı tutamıyordu kimse. Arkada oynayan adam o zor topları alıyordu, götürüyordu çizgiye kadar. Bu çok büyük bir meziyet. Veriyor, alıyor, orta yapıyor, şut atıyor. Bir günde adam sakatım demedi. Hiç kimseyle kavga etmedi.
Abicim ben de sizin anlattığın hepsine katılıyorum.
Hocasıyla kimseyle.
Mükemmel bir oyuncu. Mükemmel.
Yani Fenerbahçe için kayıp bir defa.
Ne sakatlanmasa bir kere o taraf kayıp oldu tabii ama 40 milyon da bir taraftan da canlı geldi baba.
Ha. Ya tamam iyi bir şey demiyoruz.
Yani boş ver. <laughs>
Abi Selim abinin şurada dediğinde de şöyle bir haklılık payı var. Yani Fenerbahçe hedefi büyükse, bu sene gidecekse diyor. Ben diyor Ferdi gibi önemli özel bir oyuncu satmam diyor.
Satmam tabii ya.
Doğru mu? Ben mesela Kim Min-jae gitti.
Satmam abi.
Dedim ki yazık oldu. Eyvah.
Hocaya soruldu bu tahmin ediyorum.
Eyvah eyvah oldu.
Hoca bırakır dedi. Bir adam getiririm yahut olur dedi. Öyle oldu iş çünkü. %100 öyle olmuştu.
Serhat ne diyor? Öyle bir oyuncu İtalya'dan gitse 60, 70, 80 milyon olur diyor.
Doğru, orada giderdi tabii.
Euro olur diyor.
Türkiye'den gittiği için böyle oluyor.
Alabilir misin? Sen şimdi onu oradan alabilir misin? Alamam.
Alamazsın.